Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar tam bir yıl bundan önce e, bugün de e, bugünü e, Gökberk Demirci ve Özge Yağız'la e, ilgili e, gazetelerde şu haber e, çıkmış ve onu sizlere okumak istiyorum. Özge Yağız'ın paylaşımına Gökberk Demirci hayranlarına e, mest eden itiraf, Yeminin Reyhanı olarak şöhretli, yaka, şöhreti yakalayan Özge Yağız paylaştı. Sevgilisi Gökberk Demirci kayıtsız e, kalamadı. Özge Yağız'ın dikkat çeken yeni karesini evlilik hazırlıklarındaki sevgilisi Gökberk Demirci'nin aşk dolu yorumunu hayranlarını adeta mest etti. Arkadaşlar çok güzel paylaşım. Tam bir yıl bundan önce e, paylaşılmış ve çok güzel bir aşkları ve evliliğe doğru giden bir ilişkileri olduğunu sizler de e, gördünüz arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.